Kirin welat par par kirin li vê dünyayê em bê par kirin.
Beriya ku Türk bibin devlet, halê wan xirab bû, dostê wan nemabûn. Dîsa gazî û hawara xwe dibirin Kurda û wanî digotin: Biz yüzyıllarca beraber yaşamış kardeş halklarız. Şu an ülke ateş altında ve özgürlüğümüz paramparçadır. Türk Kürt birlikte hareket edersek kurtulabiliriz. Sonra bir Anadolu Cumhuriyeti çatısında kardeşçe paylaşmaya hazırız. Tev xebat kirin, komar şên bû û pê re birayê me wanî gotin: Tek dil, tek ülke, tek halk ve tek bayrak. Ya yahu kardeş bu yanlıştır diyenin sonu? Elbette ceza, hapis, işkence, sürgün ve ölüm. Kardeş halk bu hale mi düşürülmeliydi be? Yeter artık, nice güzellikleri ölümlere verdik. Gel ve ey eşit dil, din, kültür ve toprak kardeşliği, ey insanca yaşam.